İsmail Uslu. Mustafa Esma çiftinin 6 çocuğundan birisi olan İsmail Uslu, 1930 yılında Bodrum'da doğdu. İlkokulu Cumhuriyet İlkokulu'nda okudu. İlkokul sonrası kahvecilik yapan babasına yardım etti. 12-13 yaşlarında dayısının yanına çırak olarak girdi. Daha sonra Karabağlıların ve Topanoğulları'nın yanında tezgahtar olarak çalıştı. Askerliğini Bahriye olarak İstanbul'da yaptı. Küçük yaşlarda yöresel oyunlarımızı öğrenen İsmail Uslu, asker dönüşü Osman Nuri Bilgin'in kurduğu ekiplerde oynadı. Çeşitli yarışmalara ve etkinliklere katıldılar. 1955 yılında Munise Hanım'la evlendi. 1957 yılında Tülin, 1961 yılında da Ali isimli çocukları dünyaya geldi. Yemek yapmasını çok sevdiği için 1960'lı yılların sonunda Orfos isimli bir restoran açtı. Rüştü Gür, Erdoğan Cingöz, İbrahim Şakar, İlker ve Todori Beylerle ilk Turizm Derneği'ni kurdular. Çok renkli bir kişiliğe sahip olan İsmail Uslu'nun hayatı boyunca yapmadığı iş kalmadı desek yerinde olur. Pansiyonculuk, kaptanlık, restorancılık, faytonculuk, tavukçuluk, emlakçılık, taşeronluk, film artistliği ile 70'li yıllarda ilk yüzer disko yapmıştır. 2000'li yılların başından itibaren anılarını ve birikimlerini Nereden Nereye Bodrum, Bodrum Düğünü ve Türküleri, Bodrum Yemekleri, Ot ve Çayları isimli kitaplarda toplamış ve yayınlamıştır. Bodrum'un en renkli simalarından biri olan İsmail Uslu'yu 2007 yılında kaybettik. Çok güzel oynadığı yöresel oyunlarıyla gençlere örnek olan İsmail Uslu'ya folklorumuza yaptığı katkılardan dolayı çok teşekkür ediyor. Allah'tan rahmet diliyoruz.